Eko Hocam merhaba.
Merhaba.
Başarılı bir ticaret nasıl olmalı?
Evet, başarılı bir ticaret nasıl olmalı? Borsalar için konuşuyoruz arkadaşlar. Bir, e, yöntemin olacak, sabrın olacak, e, sorumluluğu kabul edeceksin ve stopun olacak. Eğer ki bunlar var ise ticaret planın mükemmel bir plandır. Hemen inceleyelim beraber. Her tüccarın başarılı olması için ihtiyaç duyduğu e, yöntemler. Birincisinde arkadaşlar yöntemin olacak. Bir pazar her girdiğinde veya çıktığında bunu gelecekte de geçerli olacak önceden belirlenmiş bir nedenle e, olması gerekiyor. Yani bir nedenin, bir yöntemin olması gerekiyor ki sen o pazara gir. Bunun dışında diyelim ki girdin, yöntemin planın hazır girdin. Yöntemi takip etmek için disipline sahip olman gerekiyor. Yani sabırlı olman gerekiyor. Bu da olduktan sonra sorumluluğu kabul edeceksin. Ticarete girdiysen zararınız için haberleri, içeridekileri, traderları suçlamayacaksın. Annem, babam yüzünden daldım demeyeceksin. Arkadaşım neden oldu demeyeceksin. Patronum söylediği ben girdim demeyeceksin. Sorumluluk nasıl kar ediyorsan sende ise zarar ettiğinde de sende olması gerekiyor. Dolayısıyla sorumluluğu kabul edeceksin ve pazarın izin verdiği ölçüde nihai başarının için kontrolü kimde tutacaksın? Kendi elinde tutacaksın. Bu olduktan sonra belirlenmiş bir durdurma seviyesi, yani bir stopun olması gerekiyor. Dolayısıyla kayıpların olasılığa dahil edilmesi mükemmel bir ticaret sistemi mevcut değildir. Bu nedenle yöntemimiz kayıpları ele almalıdır. Bu kayıp da stop e, seviyesidir. Bir ürün için stop seviyeniz maksimum yüzde on olması gerekiyor. Diyelim ki Forex'te işlem alıyorsunuz. bin dolarlık e, bir hesapta yüzde on stop ederseniz yüz dolar stop etmiş olursunuz. dokuz yüz dolarınız kasanızda kalmış olur. Dolayısıyla bir sonrakinde iki yüz dolar alırsanız burası bin yüz olur ve devam edersiniz. Ama siz stop olmayıp da işlem terse gitmeye devam ederse kasaya zarar vermiş olursunuz. Büyük kazançların kabulü, büyük kazananlar nihayet geldiğinde tüm bu vaatleri yerine getirmek için yönteminize olan özgüven ve güvene ihtiyaç vardır. Bütün bunları uyguladınız, özgüveniniz yerinde olmalı. Kabullenmelisiniz, takip etmelisiniz ki bütün bunları uyguladıktan sonra para kazanabilirsiniz.
Teşekkürler hocam.
Rica ederim.